Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Jessie kostümü, Jessie Dünya Kupası, pardon, Dünya Finali kostümünü alacağız. Arkadaşlar lütfen böyle içeriklerin devamı için abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar markete bir girelim. Alacağımız kostüm mavi, geçen seneki, pardon, 2021 kostümü olan Jessie'nin kostümü 80 liralık bir fiyatmış. Bunu alacağım. Bir saniye arkadaşlar. Bunu bir saniye alacağım. Bekleyin. Kart gözükmesin. Halloldu. Tamam, oldu. Arkadaşlar oldu. Bunu aldık. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bununla bir tane maça gireceğiz. Hem kaybetme efektini hem de vuruşlarını ve stillerini göreceğiz. Eğer devamını istiyorsanız, bu koltuğu eğer istiyorsanız lütfen yorumlara ve etkileşim sağlamayı unutmayın. Abone ve like atmayı unutmayın. Kesinlikle izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar şimdi Jessie'yi bir alalım. Jessie nerede? Heh, Jessie. Tamam, seçtik. Güzel. Emojisini de alalım. Emoji bir tane üzünlü alak ya. Üzünlü nerede baba? Heh. Tamam. Alalım ya, alalım. Alamadım. Dur. Bas yine. Aldım. Tamam. Arkadaşlar güzel oldu. Aldık. Tamam. Şimdi bununla bir maça girek. Bir tane tek sarar. Ben bir saniye profile değiştireyim. Zaten ben bunu almak çok istiyordum arkadaşlar. Bir aralar Dünya Kupa finallerine gelmişti. Hatta tahminler yapıyorduk ama tahminleri ben biraz nasıl desem boka sarmıştı. O yüzden alamamıştım. Şimdi şans varken aldım. Hem çok eski bir kostüm. Yani tam tamına 4 yıllık bir kostüm almış oldum. Eğer sizin hesabı almamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Evet. Ona göre ben de bileyim. Arkadaşlar vuruşları şok atıyor. Şok, elektrik şoku, yani elektron gibi bir şey atıyor. Çok güzel. Tamam. Şimdi birazdan taretine de bakacağız. Yıldız gücüne. Tamam. Bir tane daha vuralım. Tamam. Dur, dolmadı. Bekle, şöyle yapalım. Tamam. Oy. Tamam, ayı gitti. Gel buraya baba. Vursana mıyım ya? Vur vur. Heh. Atalım tareti. Oo, kedi çıktı. Firavun. Hem vuruşları da güzel. Tamam baba, bunu da öğrendik. Güzel oldu. Şimdi gidelim bir maçı bitirek de.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Shorts canlı yayınlara da katılmayı unutmayın. Her gün canlı yayındayız. Yarın 40 bin kupa olma yoluna gideceğiz. Onu da izlemeyi unutmayın. Tamam, bunu aldık. Tamam. Şimdi kazanma şeyi aynı. Yani bir şey yok. Şimdi bir de kaybedelim. Kaybetme şeyine bakak. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kartları bırakıyorum. Geçenki canlı yayına gidebilirsiniz. Tamam. Girdik. Hemen ölelim bir iki saniyede. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Dayım ve annemin öncesinde
Hemen bu El Primo'ya şey yapalım. Ölelim.
sağlam maşallah.
El Primo hadi lan. Heh. Hadi lan. Hadi baş baba bir. Baba güzel ya. Evet iyiymiş. Güzel güzel. Hakkını veriyor arkadaşlar. Güzel oldu. Neyse ya, video buraya kadardı. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Eğer diğer ki seride koltuğu almamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Etkileşim sağlamayı da unutmayın. Abone ve like atmayı unutmayın. İnşallah Dünya Kupası tahminlerini yapmışsınızdır. Yani dünya final tahminlerini yapmışsınızdır Brawl Stars'ta. Yayınlamadım çünkü geçtiği için yayınlamadım. Arkadaşlar bak bu koltuğu eğer istiyorsanız zaten göstermiştim. Lütfen yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.